Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tanıtım yapacağım. Clash of Clans. Herkes bilir Clash of Clans'ı. Yani herkes bilmeyebilir ama çoğu kişi biliyordur arkadaşlar. Bugün onun map'ini yükledim. Bakacağız. Ben de ilk defa bakacağım sizin sizlerle beraber. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar ben de Clash of Clans'ta oynuyorum. Siz de oynuyorsanız yazın. Yani girerim, bakarım klanınıza. Facecam yapacaktım. Facecam'i tam ayarlayamadım arkadaşlar. Ama olsun. Facecam'i tam ayarlayamadım. Tam yüzümü gösteremiyor. Alışamadım. Alıştığımda yani çoğu çoğu şeyler e, ne diyeyim size. Çoğu videolar facecam'li olacak arkadaşlar. Yani bu kulenin içine giriliyor mu? Şu. Giriliyorsa süper. Oradan giriliyor. Üst kata çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Kulenin içini güzel yapmışlar. Okçular var ya arkadaşlar, onları bile yapmışlar. Bakın tuzak balonlar. Gördünüz mü? Toplar. Maden şeyi. Sonra bunlar da top. Bu neydi hatırlamıyorum. Herhalde adam eğitme yeri arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Yani bakın elektrikli adam var ya, onun yeri.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın füzeler yani. Şeyler, roketler. Makina. Bakın. Bu var. Bak, okçu kulesi. Özür dilerim arkadaşlar, üzgünüm. Şöyle gezelim, gezelim, gezelim. O aşağı inelim. Birazcık kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Bunu acaba kaç kişi yapıyorlar? Bilenleriniz varsa, böyle şeyleri kaç kişi yapıyorlar? Bilenleriniz varsa lütfen yazsınlar. Çok sevinirim yani. Bakın Barbar Kral'ın yeri. Sonra kazan. Arkadaşlar şunu çok güzel yapmışlar. Şu ateş şeyini. Balonlar çok güzel olmuş. İnek. Bu ne ki? Yani evet arkadaşlar, bu tanıtım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.